Kayıp Şahıslar Komitesi toplam 126 kişinin bulunduğu Muratağa, Sandallar ve Atlılar köylerindeki iki ayrı şehitlikte kimlik tespiti için kazılara önümüzdeki günlerde başlıyor. Komitenin Kıbrıslı Türk üyesi Gülden Plümer Küçük, bu kazılarla günümüzde bilimin olanaklarından faydalanarak DNA ile kimliklendirme olanağına kavuşacak ailelerin kayıplarına ayrı ve insan haklarına uygun birer kabir verileceğini belirtti.
Gerçek Gerçek olması gerçekten Türkiye dolayı devam
Küçük, komitenin 1981 ile 1995 yılları arasında yürüttüğü müzakerelerden sonra oy birliğiyle kabul edip yayımladığı resmi kayıplar listesinde de yer alan 126 kaybın kazısına hazırladıkları kazı programı çerçevesinde başlanmasına karar verildiğini açıkladı.
Gerçek söylememe gerek yoktur diyorum.
Bu planlama yapılırken Muratağa, Atlılar ve Sandallar'daki kayıp ailelerini temsil eden dernekler ve ailelerle temasa geçildiğini, süreç anlatılarak işbirliğine gidildiğini kaydeden Gülden Plümer Küçük, 3 hafta önce bu kazı planlandığında ilk gömü yerlerinde Kayıp Şahıslar Komitesi iki toplumlu kazı ekiplerinin kazı yaptığını ve 4 kişiye ait kalıntılara ulaşıldığını, bunun da bir kere daha bilimsel ve profesyonel çalışmanın önemini gösterdiğini ifade etti.
Komite 1981'de kuruluş amacı termoreferans diye bir cihazıyla birlikte belirlenmiştir. Kıbrıs Adası'ndaki 64 74 çatışmalarında kaybolan insanları bulmak, aramak ve bunların vakalarını incelemek maksadıyla kurulmuştur.
Küçük yaptığı yazılı açıklamada ve Türk Ajansı Kıbrıs muhabirinin soruları üzerine kazı yapılacak yerlerle ilgili uzun bir prosedür bulunduğunu, resmi kayıp listesinde yer alan ve komitenin kazı programına giren Muratağa, Sandallar ve Atlılar için diğer yerlerde olduğu gibi gerekli izin prosedürünün tamamlandığını söyledi.
Tabii 1981'lerde DNA kullanımda olan veya çok fazla rağbet gören bir yöntemi, bilimsel bir yöntem olmadığı için
Bu köylerdeki şehitliklerin Anıtlar Yüksek Kurulu'na bağlı olmasından dolayı bu makamdan izin alındığını kaydeden Gülden Plümer Küçük, buralar kazı programımızdadır ve önümüzdeki günlerde başlanacak dedi.
çıkmış. Gerçek olması Türkiye yıllarında devam ediyor.
Kayıp Şahıslar Komitesi Kıbrıslı Türk üyesi Gülden Plümer Küçük, dün itibariyle Lefkoşa Merkezi Cezaevi arkasındaki askeri bölgede devam eden kazılarda insan kalıntılarına ulaşıldığını da belirterek buradan 20 civarında kayba ait kalıntı beklendiğini yineledi. Küçük yazılı açıklamasında iki toplumlu kazı ekiplerinin her gün güneyde ve kuzeyde 9 bölgede kazılar yaptığını belirterek hem kuzey hem de güneyde kayıpların gömü yerleriyle bilgisi olan herkesi bilgilerini paylaşmaya çağırdı. Küçük, göz şahitlerinin bilgilerinin gizlilik ilkesine sadık kalınarak alınacağını vurguladı.